O çocuklar gelip de o katta birlikte çalışmaya başladığı zaman kafalarındaki engelli grubunun hiç de düşündükleri gibi olmadığını, onların da katma değer ürettiğini, kalkınmanın bir parçası olabileceğini, oradaki sevgiyi hissettikleri zaman o katın nasıl sevgiye dönüştüğünü, nasıl bir muhabbete, kardeşliğe dönüştüğünü gördüler. Her katta bir engelli çalıştırma kararımızla birlikte engelli istihdamında da örnek bir kurum olmaya devam ediyoruz.